Büyük Plan kanalından selamlar. Esad sonrası Ankara'nın bölgedeki etkisi arttı. İsrail, Türkiye'yi düşman ilan etti. T S K'nın Suriye'de üs planı Siyonistleri korkuttu, Şam'ı tehdit etti. General Elberri, Türk üslerini doğruladı. Yunan ve Rumlar ise E O K A hayali kuruyor. Suriye'deki sivil katliamını savunan İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz da, bölgede varlığını artıran Türkiye'yi düşman diyerek tanımladı ve Cumhurbaşkanı Ahmed Eşşara'yı tehdit eden bir mesaj yayımladı. Katz, Suriye yöneticisini uyarıyorum, İsrail'e düşman güçlerin Suriye'ye girmesine ve İsrail'in güvenlik çıkarlarını tehlikeye atmasına izin verirseniz çok ağır bir bedel ödeyeceksiniz. Hava kuvvetlerinin faaliyeti geleceğe bir uyarıdır. İsrail devletinin güvenliğinin zarar görmesine izin vermeyeceğiz dedi. Bir dönem Suriyeli muhalif güçlerin Genelkurmay Başkanlığını yapan General Ahmed Elberri, İsrail'in korkak bir ülke olduğunu söyledi. Berri, saldırılar aslında Türkiye korkularının dışa vurumuydu. Bir anlamda Suriye'nin yeni yönetimine Türkiye burada olursa size huzur vermeyiz dediler dedi. Berri şöyle devam etti, özellikle Şam, Humus, Tartus ve Lazkiye hattında kurulacak Türk askeri üsleri ile birlikte bu bölgeye yerleştirilecek uçak savarlar, radar sistemleri ve Suriye hava sahasının güvenliğinin Türkiye ile ortak sağlanması gibi askeri stratejik adımlar İsrail'in kabusu oldu. Asıl amaçları Türkiye-Suriye irtibat kanallarını kapatmak. Esad ailesi gibi Şam'da da kendilerine sadık, kukla yönetim istiyorlar. Ancak devrimci ruh durmayacak. Kardeş Türkiye ile ilişkilerimiz daha da güçlenerek devam edecek. Askeri işbirliği anlaşmaları ile bu oyunu birlikte bozacağız. Humus, Şam, Lazkiye ve Suriye'nin farklı yerlerinde askeri güvenlik işbirliği anlaşması çerçevesinde adımlar atılmasına günler kaldığına dikkat çeken General Berri, hep birlikte Türkiye'yi bekliyoruz. Türkiye'nin kardeş varlığı ve teminatı sayesinde de İsrail Kuneytra-Deragolan aksında gasp ettiği yerlerden çekilecek. Dün gece Deraneva bölgesine yaptığı kara baskını da sivil halk tarafından püskürtüldü. Türkiye'nin buradaki varlığı kara, deniz ve hava güvenliğimiz için bir dönüm noktası. Ne devlet başkanımız Ahmed Eşşora ne de Suriye halkı bunca yıllık mücadelenin ardından İsrail'e diz çökmeyecek. Bizi güçsüz bırakma projesinin farkındayız. Sınır güvenliği garantisi ve yabancı savaşçıların varlığı gibi öne sürdükleri şartlar Suriye'de kurulacak Kudüs ordusu korkusundan kaynaklı. Saldırılar aslında geleceğe dair korkularının da bir göstergesi dedi. Orta Doğu denklemini en iyi bilen isimlerden Profesör Doktor Ahmet Uysal ise İsrail son saldırı ile parçalı, yıkılmış, istikrarsız Orta Doğu'nun garantörü olduğunu bir defa daha hatırlattı. İsrail burada güçlü bir devleti kendine tehdit olarak görüyor.
Buna dost ülke dediği Körfez ülkeleri ve Mısır da dahil. O hep daha fazla parçalansınlar ister. İsrail'in aslında Lübnan, İran, Irak, Yemen, Mısır, Suriye ve Filistin cephelerinde savaşacak gücü yok. Suriye'de oluşacak Türk askeri gücünden korkuyor. Tek hedefi Türkiye'yi durdurmak. Gerçekten de İsrail ve destekçilerinin kurduğu oyunu bozan tek aktör Türkiye. Eşşara'ya şantaj yapıyor. Bu noktada Batı'nın yaptırımları, P K K Y P G, Dürzi, Nusayri kartı ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri desteğini caydırıcı unsur olarak kullanıyor. Şayet Şam'da güçlü bir mukavemet oluşursa, bu direnç Tel Aviv'i sarsar. Bu ihtimali de hesap ederek adım atıyorlar. Ya Suriye'yi Filistinleştirecekler ya da İsrail için Suriye sonun başlangıcı olacak. Şu anda, İsrail-Batı İttifakı açık bir biçimde İslam'la savaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri isterse Netanyahu'yu bir günde devirir. Ancak bunun için bazı harici şartların oluşması gerekiyor. Her ne kadar farklı görüntü vermeye çalışsa da İsrail ordusu ve kamuoyu yorgun dedi. Öte yandan, saha kaynaklarından aldığımız bilgilere göre İsrail bir yandan Suriye'nin kritik noktalarına kara ve hava saldırısı sürdürürken diğer yandan Ankara ile müzakere girişiminde bulunuyor. Bazı aracı ülke ve isimlere Tel Aviv'den raporlar halinde teklifler götürülüyor. Gazze'de kana doymayan Siyonist İsrail Devleti, Suriye'yi de bombalamaya başladı. Bombalanan yerlerden birinin ise, Türkiye'nin askeri üs kurmak için hazırlık yürüttüğü Humus'a bağlı T dört askeri havaalanı olduğu bildirildi. Havaalanında üç Türk mühendisin öldüğü iddia edilse de, Milli Savunma Bakanlığı iddiaları yalanladı. İsrail ordusu saldırıları doğrularken Jerusalem Post gazetesi ise, İsrailli bir askeri yetkilinin, bu saldırılarımız Türkiye'ye, Suriye'de askeri üs kurmayın ve İsrail'in Suriye semalarındaki faaliyetlerine karışmayın mesajları taşıyor şeklindeki sözlerini aktardı. İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar ise, Türkiye'yi Suriye'de kesinlikle istemediklerini söyleyerek Türkiye'nin Suriye, Lübnan, Irak dahil bölgemizde oynadığı rolden gerçekten de endişe duyuyoruz dedi. Öte yandan, İsrail'de Suriye'deki Türk varlığı konulu bir güvenlik toplantısı düzenlendi. Toplantıya Savunma Bakanı Israel Katz ve Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir de katıldı. Yunanistan, Ege'deki su altı elektrik kablosu projesini yeniden başlatıyor. İsrail-Güney Kıbrıs-Yunanistan arasındaki proje, Türkiye'nin kıta sahanlığını ihlal ediyor.
Netanyahu, Atina'ya gerektiğinde A B D'yi devreye sokma garantisi verdi. Tarihin iki hasım devleti, şimdilerde Türkiye karşıtlığında bir araya geldi. İsrail ve Yunanistan, Doğu Akdeniz'i istikrarsızlaştıracak yeni planlarına hız verdi. Savunmadan enerjiye her alanda işbirliğini stratejik seviyeye yükselten iki devlet, Türkiye'nin hak ve menfaatlerine alenen göz dikiyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Batı Kudüs'e giderek İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile yaptığı görüşmenin ayrıntıları belli olmaya başladı. Ki lider ortak silah üretiminden askeri eğitimlere kadar stratejik işbirliğini ilerletme konusunda anlaştı. Tarihin bu iki kadim düşmanı bir araya getiren ise Türkiye karşıtlığı oldu. İsrail Suriye'de, Yunanistan'da Ege'de Türkiye ile boy ölçüşemeyince safları sıklaştırma kararı aldı. Yunan basını da gelişen ikili ilişkilerle ilgili dikkat çeken bir analiz yayınladı. Ekathimerini'de yer alan habere göre İsrail, Doğu Akdeniz'deki projeler konusunda Yunanistan'a diplomatik destek ve gerekirse Washington'u devreye sokma sözü verdi. Habere göre Atina yönetimi, İsrail-Güney Kıbrıs-Yunanistan arasında kurulması planlanan su altı elektrik kablosu projesini yeniden başlatmaya hazırlanıyor. Atina, projenin daha önce durduğu Çoban ve Kerpe adalarının doğusundaki sularda bile çalışmaları yeniden başlatmayı planlıyor. Söz konusu bölge ise Türkiye ile Libya arasında imzalanan deniz yetki alanı sınırlandırma anlaşması ile kesişiyor. Gazeteye göre projeye devam etme kararı, teknik detaylar üzerindeki iç anlaşmazlıklara rağmen, hükümetin en üst düzeylerinde alındı. Çünkü Atina, Kıbrıs'ın enerji güvenliği için hayati önem taşıyan, İsrail tarafından tamamen desteklenen ve Avrupa Birliği tarafından finanse edilen bir projeden vazgeçemeyeceği konusunda hemfikir. Ancak Ekathimerini, projenin enerji kaygılarından ziyade jeopolitik bir önemi olduğunu vurguluyor. Haber şöyle devam ediyor, proje, enerji kaygılarının ötesinde jeopolitik bir önem taşıyor zira Atina, Türkiye'nin Yunanistan'ın karasularındaki haklarını altı deniz mili ile kısıtlayan tutumuna karşı koymaya çalışıyor. Ayrıca Yunanistan, geçersiz olduğunu savunduğu Türkiye-Libya mutabakatının aksine, Mısır ile iki bin yirmide imzalanan deniz sınırı anlaşmasının bölgedeki haklarını yasal olarak tesis ettiğini savunuyor. Yunanistan Savunma Bakanlığı da çalışmaların güvenliğini sağlamak için araştırma gemilerine askeri eskort sağlayarak Atina'nın projeye devam etme kararlılığına işaret ediyor. O arada Fransa bölgede ihtiyatlı bir donanma varlığını sürdürmeyi kabul ederken, Yunan ve Fransız kuvvetleri arasında ortak askeri tatbikatlar da değerlendiriliyor. Doğu Akdeniz'de Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve İsrail öncülüğünde düzenlenen çok uluslu hava tatbikatı başladı.
Neochos iki bin yirmi beş adı ile Mart'ta başlayan tatbikat on bir Nisan Cuma günü sona erecek. Yunanistan'ın Andravida şehrinde bulunan Andravida Hava Üssü tatbikata ev sahipliği yapıyor. Tatbikata Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve İsrail başta olmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri, Hindistan, İspanya, İtalya, Katar, Karadağ, Polonya ve Slovenya Hava Kuvvetleri ile katılırken Güney Kıbrıs destek personeli ile yer alıyor, Slovakya ve Bahreyn'de gözlemci ekip gönderdi. Katar ve İsrail'in ilk kez bir tatbikata ortak olarak katıldığı bildirildi.